Kıbrıs'ın tüm bakanlarına saygılıyım, idareye saygılıyım, halka saygılıyım. Saygısız olduğum hiç kimse yoktur. Yeryüzündeki bütün canlılara saygılıyım ve haddimi iyi bilirim. Ama bu demek değildir ki hakkımdan taviz veririm. Hakkımdan taviz vermem, hakkımı sonuna kadar hukukta ararım.
Kıbrıs Genç TV'de günün getirdikleri programında Aysu Basri Akter'in konuğu olan Ercan Havaalanı işletmecisi Emrullah Turanlı, durumunun çok vahim olduğuna işaret etti ve hayatından dahi endişe ettiğini söyledi.
Diyor ki bana rüşvet teklif etti. Sayın Bakan, siz bir bakansınız. Ben size rüşvet teklif ettiysem, burası bir hukuk devletidir. Sizin 2 yıl evvel, 1 yıl evvel hukuk mahkemelerinde benim hakkımda dava açmanız lazımdı. Ben nasıl sizin hakkınızda açtıysam, siz de benim hakkımda açmanız lazımdı.
Siz rüşvet teklif etmediğinizi söylediniz.
Etmedim. Hayatım boyunca rüşvetle mücadele eden tek iş adamıyım. Hayatımda duyabileceğim en vahim sözdür. Yardım istedin, kimden istedin belli değil. Vahim bir kripto. O insan beni öldürecek mi, kesecek mi belli değil. Öyle birisinden yardım istemiş.
İki taksidi bakanlık adına ödediğini ifade eden Turanlı ardından ödeme konusunda diretince konunun ombudsmana gittiğini belirtti ve bakanla tartışmalarının başladığını söyledi.
İşleri artık ben takip etmeyeceğim. Bu işleri buyur size burada Ömer Elmas Bey'i tanıştırıyorum. Ömer Elmas Bey bu işleri bundan sonra takip edecek. Ömer Elmas ne diyorsa bunu yapacaksın. Ama Ömer Elmas'ın talep ettiği 250 bin dolar aylık para var, bunu ödeyeceksin. Bunu bana söyleyince benim elim ayağım titremeye başladı. Ağlayacaktım sinirimden. Yani bir ay evvel, 2 ay evvelki bakanla 2 ay sonraki bakan arasındaki farkı görünce elim ayağım titremeye başladı. Sizin kontrol etmenize hiç itirazım yok. Siz kimsiniz bilmiyorum. Uzaydan mı geldiniz, karadan mı, ama 250 bin dolar ödemeyeceğim.
Denetim için istendi sizden bu para.
Ömer Bey avukat. Denetimi mühendis ve mimar yapar. Ben makamınızdan ayrılmak zorundayım. Böyle bir işin içerisinde olmak istemiyorum diyor. Böyle bir şeye ne imza atarım, ne konuşurum, ne de muhatap olurum. Kalkıyorum, çıkıyorum. Ben size belge vereceğim. Hangi belgede bir hata varsa idamıma razıyım. Birinci yazı. Diyor ki 11 milyon 250 bin dolar Ömer Elmas'a falan firmaya para ödeyeceksin. Bu adam seni denetleyecek. Dünyada böyle bir şey görülmemiş. Dünyada. Dünya tarihi, dünya kurulandan beri Bir kişi kendini denetletmek için 11 milyon 250 bin dolar para ödemez. Hemen itiraz ediyorum. Sayın Bakan makamına bizim böyle bir para ödememiz mümkün değildir. Biz bu böyle para ödeyemeyiz. Siz kime denetletmek istiyorsanız denetletin ama biz böyle bir para ödeyemeyiz. İtirazı kayıtla sizin emriniz üzerine bakanlığınız adına ödüyorum. Yazı yazıyor.
Neden ödediniz?
İnşaatı durdurdu efendim. Bakın burada yazıyor, bak neden ödediğimi burada yazıyor. Burada net. Lafla peynir gemisi yürümüyor. Belgeyle yürüyor.
İnşaat nasıl durduruldu?
Tamam. Hanımefendi şu anda da duruyor inşaat. Bak şu anda da tırlar gümrükte. Şu anda benim 10 tane 8 tane tırım gümrükte bekliyor. Bana Sayın Bakan baskıyla çıkış verdirmiyor.
Sayın Bakan hakkında nefret suçundan dava açacağım diyen Turanlı, bir ülkenin bakanının başka bir ülkeden nasıl yardım isteyebileceğini sordu.
Meçhul kişileri üstüme salmayın. Benim dengemi bozdunuz. Yani bir bakan çıkıyor, vahim bir mesele söylüyor. Bakın hanımefendi, siz burayı geçiştirmeye çalışıyorsunuz ama çok vahimdir. Lütfen geçiştirmeyin. Bakın yardım istedim. Türkiye'den yardım istedim. Emrullah Turan'la baş edemiyorum. Acil yardım İstedim. Onlar da bana Ömer Elmas'ı tavsiye etti. Kim? Kimden istedin? Kimle beni öldürmeye kalkıyorsun? Kim bu vahim, meçhul kişi kim?
Şimdi az önce de söylediniz, hayatımdan endişe ediyorum dediniz.
Evet, hayatımdan endişe ediyorum. Bir de benim Türkiye'de de işlerimi engelleyenler var. Bir kısım FETÖ'cü gitti. Onlardan memleket kurtardı. Acaba geri hangi FETÖ'cüler var? Onları da çıkaracağım ortaya. Çok vahim. Çünkü beni korumakla görevli olan bakan hakkımda yanlış beyanda bulunuyor. Durumum vahim.
Turanlı, durumun vahim olduğunu ve hakkını hukuk yoluyla arayacağını belirtti.
Hakkımı hukukta arayacağım. Evlatlarıma, çocuklarıma, nesillerime tüm belgeleri, tüm kasetleri veriyorum.